Sola geç abi, sola.
Sol sol sol. Solla. Şunları da alalım sola. Geç sola, tamam abi, sen de geç.
Burayı da aç.
Çok iyi. Geç abi, sola geç, sola.
Ambulans geliyor, aç aç. Sola geç, sola abi, sola.
Evet. Ne dedi?
Anlamadım ki.
Abi. Ne dedi?
Anlamadım ki amına koyayım.
Dayı sola çek, sola.
Sola çek, sola.
Sollu git, sollu git. Çok iyi. Solla git. Abi sola git, sola.
Abi sola sola.
Sola al abi, sola al. Sola al dayı, sola.
Sola sola.
Sol sol.
Sola. O da sola alıyor.
Al sola, al sola.
Sola al abi, sola.
Sola al dayı, sola sola. Ambulans geliyor.
Dayı sola. Sola sola. Abi sola.
Abi sola al, sola.
Ambulans geliyor, sola. Sola sola.
Abi sola al abla.
Abi sola al.
Sola al ablacığım, sola aynen.
Sola sola.
İyi iyi, geliyor ambulans.
Geliyor geliyor. Buna da söyle.